Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda mıknatıslarla ilgili soru çözümü yapacağız. Konu anlatımını bir önceki videoda yapmıştık. Sıra geldi soru çözüm videosuna. Haydi gelin başlayalım. Demiş ki iki tane mıknatıs vermiş, kutuplarını koymuş görüyorsunuz. K noktasındaki manyetik alanın yönünü ve pusula iğnesinin duruşunu gösteriniz demiş. Şimdi öncelikle hatırlarsanız ne yapıyorduk? Eğer böyle bir nokta üzerindeki manyetik alanın yönünü soruyorsa mutlaka sanki burada bir N harfi varmış gibi davranıyorduk. N neydi? Kuzey kutbuydu. O zaman N, N'yi ne yapar normalde? İter. N'yi ne yapar S? Çeker. O zaman manyetik alanın yönü ne tarafa doğru? Manyetik alanın yönü bu tarafa doğru görsel olarak çizdim. Peki ne diyor? Pusula iğnesinin duruşunu gösterir. Şimdi bir pusula iğnesi nasıl durur? Öncelikle doğrultusunun böyle olacağını biliyoruz. Yani şöyle bir doğrultusu olacak, öyle değil mi? Pusula iğnesinin. Peki hangi tarafı S, hangi tarafı N olacaktı? Biliyorsunuz S'den N'ye doğruydu manyetik alanın yönü. O zaman burası S, burası da N olmak zorunda. Çünkü manyetik alanın yönü S'den N'ye doğruydu pusula üzerinde. Gelelim ikinci sorumuza. Şimdi demiş ki sistem dengede ve ip gerilmeleri T1 ve T2. 2 numaralı ip uzatılırsa T1 ve T2 nasıl değişir? Şimdi buranın uzadığını düşünelim. Önce üzerindeki kuvvetleri yazacağız. Sonra buradan basit çıkarımlarda bulunacağız. Hadi gelin yapalım. Öncelikle kuvvetleri çizelim mi? Bu ikisi de S olduğuna göre birbirlerini itiyorlar mı? F kuvvetiyle o onu itiyor. F kuvvetiyle bu bunu itiyor. Çünkü manyetik alanlarda, mıknatıslarda kutuplar eğer aynıysa, birbirlerine doğru aynı olan kısımlar varsa birbirlerini iterler. Bu mıknatıs bunu itecek F'le, bu mıknatıs da bunu itecek F'le. İkisi de birbirine eşit ve zıt yönlü olacak. Bunları yazdık. Peki bunların ağırlıkları yok mu? Var. Ağırlıklarını da yazalım. Bu mıknatısın sonuçta bir ağırlığı var. G aşağıya doğru. Bu mıknatısın da ağırlığı var. G aşağıya doğru. Hadi gelin bunlarla ilgili bir denklem yazalım. Önce burayı fokuslayalım. Şimdi burayı fokusladığımızda ne oluyor? Gelin bakalım. Bu cisme, yani mıknatısa yukarıya doğru etki eden kuvvetler ve aşağıya doğru etki eden kuvvetleri yazacağız. Diyeceğiz ki T1 artı F eşittir G artı T2. Bak bu cisme temas eden yukarı doğru ne var? T1 ve F var. Bu cismin aşağısında ne var? G ve T2 var. G artı T2. Şimdi ilk kısmı yazdık. Gelin ikinci kısmı fokuslayalım. İkinci kısmı fokuslamak demek bu cismin üzerine etki eden kuvvetleri yazacağız. Şimdi bu kuvvetleri yazdığımda da bunun yukarıya doğru bak cisme temas eden sadece ne var? T2 var. T2 eşittir G artı F. Şimdi o zaman ben burada F gördüğüm yere buradan çekersem F gördüğüm yere T2 eksi G yazamaz mıyım? Yazarım. Burada yerine yazalım. Yazdığım zaman ne olacak? Şöyle yazalım. T1 artı F gördüğüm yere T2 eksi G yazacağım. T2 eksi G eşittir G artı T2. Bak burada T2'ler cortladı mı? T2'ler cortladı. T1 ne geldi o zaman? 2G geldi. Sen T1'in 2G olduğunu biliyorsun. Peki T2 neydi? T2 de G artı F'ti. Bak bunu biliyorum ve bunu biliyorum. T2 ve T1 hakkında. Şimdi ben burayı uzattığımda G ağırlıkları değişiyor mu arkadaşlar? Yani sen bu ikisi mıknatıs arasındaki ipi uzattığında sadece birbirlerine etkiledikleri kuvvet değişecek. Uzattığında ne yaparsın? Kuvvetler azalır. F'in azalacağını biliyorum. Çünkü birbirlerinden uzaklaşan mıknatıslar birbirlerini etki edemezler çok fazla. Ve etkiler azaldığı için itmeleri azalacak. Dolayısıyla ip gerilmesi de azalacak mı? Çünkü eğer sen F'i azaltırsan T2 de azalır. İki mıknatıs birbirine etki ederken sen onları uzaklaştırırsan daha az iterler birbirlerini. Yaklaştırdığında daha çok iterler. Ama uzaktayken daha az iterler. Burada da o mantıktan baktığında birbirlerini daha az ittikleri için ip gerilmesi daha az olacak. O zaman T2'nin ben burada azalacağını biliyorum. Peki T1? Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu yüklerle ilgili ip asılmalarında falan da göreceksiniz. Eğer T1 sadece, yani bu ipi kısalt ya da uzat hiç fark etmez. Ağırlık değişmediği sürece T1 değişmeyecek. T1 sadece ağırlıkla alakalı. İp değişmiş. Ağırlık değişmiş mi? Hayır. Hala 2G'yi taşıyor mu? Taşıyor. O zaman T1 değişmez diyeceksiniz. Bu da önemli bir soruydu. Karşınıza gelir arkadaşlar. Geçiyorum diğer soruma. Şimdi 3 tane mıknatıs var. KLM mıknatısı L, K ve M'nin arasında dengedeymiş. O zaman diyor K, L ve M'nin kutup şiddetleri için yorum yapmak gerekirse hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bakalım. Öncelikle bu arkadaşın bu dengedeyse şimdi S, N, N'yi ne yapar? İter. Bu bunu bu tarafa doğru itecek. F, M, L. Bu S, S'yi ne yapacak? İtecek. Bu tarafa doğru itecek. O da F, K, L. Yani M'nin L'ye yaptığı etki, K'nın L'ye yaptığı etki. Yani kuvvet yazalım. Peki sistem dengedeyse bu ikisi birbirine eşit olmak zorunda değil mi? Evet. Hadi bunları bir yazalım. Normalde bu formüllerin içeriğine girmemize gerek yok. Formül bilmenize gerek yok. Sadece yorumunu bilmeniz lazım ama ben yine de göstereceğim. Burada K çarpı Manyetik kutup şiddeti M ve L'nin ne kadar uzaklıkta bak şimdi. M ve L dediğim için bu bununla yaptığından D'yi alacağım burada. D kare eşittir. Diğeri de ne? K çarpı MK ML bölü. Bu KL kimden dolayı oluşuyor? K'nın L'ye olan etkisi. O da 3D kadar ya. 3D'nin karesi. Bu formülü bilmenize gerek yok. Rahat olabilirsiniz ama yorumunu bilmeniz için hani bunu da görmüş olun. Bunları cortlatalım. Bunlar cortladı. ML'ler cortladı. Buradaki D kareler cortladı. Elimde ne kaldı? 9 M ve K. Buradan hangisinin daha büyük olduğunu biliyorum. Bak 9 tane M kutup şiddeti ancak bir tane K yapıyorsa MK'nın MM'den daha büyük olduğunu buldum mu? Buldum. O zaman bu kesinlikle doğru mu? Doğru. Şimdi ML MM'den daha büyük demiş. Bir kere L arada. Buna dair bir fikir var mı elimizde? Yok. Çünkü hani bunların eşitliği şu ikisi arasında yorum yapabiliyorum ama L'nin diğerleriyle olan bağını bilemem. Olabilir sorusu olsaydı alabilirdiniz. Çünkü olabilir. Bilmiyoruz. Ona dair bir fikrimiz yok. Ya da L'nin K'dan büyük olduğuna dair olabilir sorusu alsaydı alırdınız. Çünkü olabilir. Olmayabilir. Bilmiyoruz. Ama kesinlikle sorularında bunlar alınmaz. Sadece doğru olduğundan emin olduğunuz soru alınır. O zaman yalnız 1 diyoruz. Geçelim diğer örneğimize. Şimdi bunda demiş ki mıknatıslar serbest bırakılıyor. Şimdi yan yana iki tane mıknatıs koymuşum ben. K ve L mıknatısı. S ve N. Bunlar ne yapacak? Birbirlerini çekecekler değil mi? Birbirlerine doğru gitmek isteyecekler. Birbirlerine dokunmadan hemen önce, yani önceki bir anda. Her iki mıknatıs için de kesinlikle aynı olan şeyi sormuş. Şimdi burada her ikisi için de aynı olan şey ne? Bunlar birbirlerine dokunmadan önce. Bu onu F kuvvetiyle çekiyorsa bu da onu F kuvvetiyle çeker. Birbirlerine doğru yaptıkları kuvvet, yani birinin kutup şiddeti 1000 olsun, diğerininki 1 olsun. Fark etmez arkadaşlar. İkisi de birbirini eşit çeker. Yani sen beni ne kadar çekiyorsan ben de seni o kadar çekiyorum demektir. Kutup şiddetinin büyüklüğü falan hiç önemli değil. Mutlaka ikisinin kuvveti de birbirine eşit. O zaman mıknatısların birbirlerine uyguladığı kuvvet kesinlikle eşit mi? Eşit. Bak bu kesinlikle aynı. Gelelim mıknatısların ivmesine. Bir kere ivme demek hızdaki değişim miktarı demek. Eğer bu ağırsa o kuvvetle, mesela ağır bir cismi belli bir F kuvvetiyle çektiğinizi düşünün. Onu çekmek daha zordur, zor hızlanır değil mi? Ama çok incecik bir şey, küçücük bir şeyi o aynı kuvvetle çektiğinizi düşünün, pat hemen hızlanır, hareket eder. Yani o zaman ağırlık önemli değil mi? Kütlesi önemli bir cismin. Kütlesi ne kadar büyükse ivmesi o kadar küçük, yani hızlanması o kadar zor. Çünkü F eşittir ma diye bir Durumumuz var. Sen kütleyi ne kadar değiştirirsen ivme ona göre değişir. İkisi de F ama kütleleri ne acaba? Kütlelerine dair bir bilgi vermiş mi? Vermemiş. O yüzden mıknatısların ivmeleri aynı olamaz ki ivmenin sayısal değeri aynı değil. İvmenin büyüklüğü ve mıknatısların ivmesi diyor. Bir kere ivme vektörel bir büyüklük. Vektörel büyüklük de kuvvetle aynı yönde demektir. Bak bu sağa doğru ivmesi AK, bunun ivmesi sola doğru. Yani ivmelerin yönleri de farklı. Eğer hadi skalerini sordu, büyüklüğünü sordu desek yine bir nebze aynı olma ihtimali var ama yönleri farklı olduğu için aynı olamaz. Mıknatısların hızı. Bak hızı. Bunların hızlarının büyüklüğü aynı olsa bile biz hızların yönlerinin önemli olduğunu, yönleri farklı olduğu anda bunların asla aynı olamayacağını bileceğiz. O zaman hızları asla aynı olamaz çünkü yönleri farklı. Mıknatısların sürati. Sürat ne? Hızın, mesela hızla sürat nasıl aynı olur? Hızın büyüklüğü sürat demektir arkadaşlar. Hızda yön, doğrultu önemlidir. Gittiğin taraf önemlidir ama sürat de önemli değildir. Sayısal değere bakarsın. Şimdi burada mıknatısların süratinden bahsediyor. Sayısal değer olarak hadi bunlar aynı mı? İşte dediğim gibi A'ları aynı mı acaba? Aynı derecede hızlanıyorlar mı? Aynı derecede sürat kazanıyorlar mı? Bunu bilmiyoruz. Çünkü birisi çok ağır olup yavaş yavaş hızlanıyor da olabilir. Çok hafif olup hızı çok aşırı derecede süratlenmiş de olabilir. Buna dair bir fikrimiz yok. O yüzden eğer olabilir sorusu olsaydı bunu alabilirdik. Diğerleri vektörel olduğu için alamayız. Ama bunu alabilirdik eğer olabilir sorusu olsaydı. Ama olabilir değil, kesinlikle sorusu. O yüzden yalnızca 4'ü alıyoruz. Gelelim son sorumuza. Şimdi bak. Bu önemli. Hatırlarsanız konu anlatım videosunda demiştim ki burada elektrikle mıknatıslanmadan bahsettiğimizde elektromıknatıstan bahsetmiştik. Bu elektromıknatıslarda bir bobinin üzerine biz ipi sarıyoruz, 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 teli sarıyoruz ve üzerinden akım geçirdiğimizde bu mıknatıs oluyor. Mıknatıs gibi davranıyor, kutuplanıyor. Ve dikkat ederseniz bunun kutup eni bu taraf, bunun kutuplanmış hali bu taraf, bunun da kutuplanmış hali bu taraf. O zaman biz bu kutuplara baktığımızda nasıl karar veriyorduk? Hatırlayın, akım yönünde parmaklarımızı döndürüyorduk. Bu baş parmağımızın gösterdiği tarafta eni gösteriyordu. O zaman bak şimdi ben parmaklarımı böyle sararsam en bu tarafı gösteriyor. Ama en bu taraf olması için parmaklarımı böyle sarmalıyım. Hadi şu araba bizim bobinimiz olsun. Ben bunu böyle sarmalıyım. Sardığım anda en ancak bu durumda gösteriyor. Burası en, tamam mı? Bu durumda gösteriyorsa o zaman bu parmaklar da bana akımın yönünü gösteriyordu. Akım aşağı doğru olmalı. O zaman ilki için bakalım. Akım aşağı doğru olursa ancak en bu taraf olur. Akımın aşağı doğru olması demek akımın buradan çıktığını gösterir. Eğer akım buradan çıkıyorsa pilde böyle gösteriyorduk değil mi? Akım buradan çıkmalı. Peki gelelim buna bak.
Bunda böyle duruyor. Bu taraf olabilmesi için bak baş parmağım onu gösterecek. Bu taraf olabilmesi için böyle sarmalıyım. Yani akım yukarı doğru mu gitmeli? Akımın yukarı doğru gitmesi gerektiğini buldum. Akımın yönünü buluyorum bu sayede. Akım yukarı doğru gidecekse bak akım nereden çıktı? Buradan. Akım buradan çıktıysa uzun tarafı burası, kısa tarafı burası. Geliyorum buna. Bak manyetik alan bu taraf. Böyle sardım. Bu tarafa sardığım anda ancak eni bu taraf oluyor değil mi? O zaman akım ne tarafa doğru? Yukarı doğru. Akım o zaman yukarı doğru çizdim. Akım yukarı doğru olacak. Akım buradan aslında buradan gelmiş değil mi? Buradan akım çıkıyor. Buradan bitiyor. O zaman akım buradan çıkıyorsa uzun olan taraf çıkan taraf olacağı için böyle. Buraya yazarsak uzun tarafı böyle olacak. Bunda uzun tarafı burası olacak. Bunda da uzun tarafı burası olacak. Evet arkadaşlar, soru çözüm videomuzu hallettik mıknatıslarla ilgili. Tabii ki çok çeşitli daha fazla sorular var ama en çok karşınıza gelebilecek sorular bunlar. Bunları da hallettiğimize göre artık testlerinizi çözebilirsiniz. Tabii ki kanala abone olmayı ve videoları da beğenmeyi, yorumlamayı lütfen unutmayın. Hepsini kontrol ediyorum, izliyorum, bakıyorum neler yazmışsınız, neler söylüyorsunuz. Hepsi benim için çok önemli ve değerli. Tekrar diğer videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin, görüşürüz arkadaşlar.